Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çekilişimize hoş geldiniz. Şöyle Yurdakul arkadaşımızı koyuyoruz, gösteriyoruz hile olmasın diye. Kaan arkadaşımızı koyuyoruz. Şöyle katlayalım. Sonra Semih arkadaşımızı şöyle koyuyoruz. Samet arkadaşımızı şöyle koyuyoruz. Sibel arkadaşımızı böyle koyuyoruz. Ve artık şöyle çekilişe başlayalım. Evet arkadaşlar. Bakın elinde hiçbir şey yok. Kart filan, kağıt. Bak hiçbir şey yok. Daldırdım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Ve Semih arkadaşımıza çıkıyor çekiliş. Hayırlı uğurlu olsun. Geçen çekilişte Semih arkadaşımıza çıkmıştı. Yine çıkıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.